Ah, ne kadar tatlı uyuyorlar. Evet, kül kedisi senin arkadaşın olacağım. Büyülendin. Ödev yapmak istemiyorum anne. Aa, çikolata. Ha, hayır, alarm. Biraz daha uyuyayım ya. Sadece 5 dakika. Ay, bu koku da ne böyle? Bir şey yanıyor mu? Ne? Hayır, telefonum. Peki ben telefonsuz ne yapacağım? Ay, yanık kokusu alıyorum. Ay, yanık kokusu mu? Neler oluyor? Yanıyor muyuz? Evet, günaydın Mary. Vay be, suyun gücünü hissediyorum. Deneyelim. Vay be. Linda bunu gördü mü? Suyun gücü. Bu da ne böyle? Bitkiler mi? Tina ne yapıyorsun? Gürültü yapmayın. Biraz daha uyumak istiyorum. Aa, ne? Neler oluyor? Neden sarmaşıklar içindeyim? Vay canına, burası neden bu kadar yeşil oldu? Bunu ben mi yaptım? Elim. Anneciğim. Benim doğa gücüm var. Kızlar, ben uyumak istiyorum. Neler oluyor? Tina, yardıma mı ihtiyacım var? Dürüst olmak gerekirse evet. Vay canına, koluma ne oldu? Havanın gücünü hissediyorum. Evet Grace, rüzgar değil de kasırga gücüne sahipsin. Durdur şunu. Artık her şey yolunda. Oh, neredeyse uçup gidiyordum. <laughs> Kontrol üzerinde çalışmalıyım, rica ederim. Hadi kalkın kızlar. Kızlar tebrikler. Her biriniz gücünüzü açığa çıkarmaya başardı. Linda ateşin gücünü, Grace havanın, Mary suyun ve Tina doğanın gücünü. Pekala kızlar, toparlanmanız gerekiyor. Sihirli kızlar 10 üzerinden 10 olmalılar. Kimden başlayacağız? Aa, ben ülke olmak istiyorum. Gücümün bana nasıl yardımcı olabileceğine dair bir fikrim var. Öncelikle periler gözlük takmamalı. Artık onlara ihtiyacım yok. Ay, sanırım önce lensleri bulmam gerekiyordu ve ondan sonra gözlüklerimi kırmam gerekiyordu. Ah, buldum. İşte buradalar. Ha, tamam. Geriye kalan tek şey onları takmak. Kulağa kolay geliyor. Evet, dikkatlice. Evet, başardım. Dünya çok açık ve parlak. Aa, tıpkı morluklarım gibi. Aa, ne yapsam, ne yapsam? Aa, tabii ya, benim su gücüm bana kesinlikle yardım edecek. Tamam.
Hazır. Gözaltı morluklara karşı maske yardımcı olur. Harika. Şimdi cildime sağlıklı bir görünüm kazandıralım. Bunun için yüz fırçam ve yıkama köpüğüm bana yardımcı olacak. Köpüğü fırçaya sıkıyoruz ve yüzünüze masaj yapmaya başlıyoruz. Burada ve burada biraz. Hazır. Tamamdır. Şimdi yıkanıyoruz. Vay be, etkisi muhteşem. Evet, şunları çıkaralım. Aman tanrım, sanki hiç morluk falan olmamış gibi. Nasıl da güzelim. Kendime nasıl yardımcı olabilirim? Ay, sivilce benim en büyük düşmanımdır. Onlardan nasıl kurtulacağımı bilmiyorum. Gerçi biyolojide bana bitkilerin iyileştirici özelliklerinden bahsettiklerini hatırlıyorum. Benim doğa gücüm var. İhtiyacım olan bitkileri yetiştirebilir, meyve suyunu karıştırabilir ve sivilcelere karşı bir maske alabilirim. Ay işte bu. Umarım bunların yardımıyla sonsuza dek sivilcelerden kurtulabilirim. Bu benim eski hayalimdi. Üzüm, salatalık, limon ve kivi ihtiyacım var. Onlardan meyve suyu almayı kolaylaştırmak için tüm meyveleri kesmemiz gerekiyor. Hazır. Şimdi gerekli tüm malzemelerimi küçük bir karıştırıcıda karıştırmanız gerekiyor. Evet, eğer kimyada yüz maskelerini yapsaydık ders daha popüler olurdu. Sadece karıştırmak kaldı. Yaşasın, kesinlikle bir şeyler oluyor. Tamam. Yani maske oluşturmak için özel bir kalıba ihtiyacımız var. Hazır karışımı bir kalıba döküyoruz. Her şeyi eşit bir şekilde dağıtıyoruz. Böylece tüm yüze yetecek. Ve bekliyoruz. Evet, dondu. Hadi deneyelim. Zaman kaybetmeyelim. Sabahları her zaman çok şişmiş oluyorum. Acilen bir bunu halledebilirim. Vay canına, artık sivilce falan yok. Yüzüm parlıyor. Ay, Tina maskesini burada bırakmış. Peki ben ne yapsam? Ne? Burnumda ne var? Siyah noktalar mı? Onları nasıl temizleyeceğim? Aa, ateşin gücü. Kesinlikle kömüre ihtiyacım var. Yardım ettiğini söylüyorlar. Hazır. Şimdi maske yapmamız gerekiyor. Kömürü toz haline getiriyoruz. Ve düşündüğümden daha kolay. Ateşin gücü benim için gerçekten uygun. Görünüşe göre çok az şey kalmış. Bitti. Maske için bir krema ihtiyacım var. Tamamdır. Kömür tozuna biraz krema ekleyelim. Ve pürüzsüz olana kadar her şeyi iyice karıştıralım.
Hazır. Sürüyoruz. Tüm siyah noktaları kapatıyoruz ve bekliyoruz. Ay ne kadar da güzel. Ne? Görüşüme ne oldu? Dişlerim neden bu kadar sarı? Ah, biliyorum. Diş macununa ve bu alet kesinlikle dişlerindeki sarılığın üstesinden gelecektir. Ah, şimdiden dişlerimin her saniye beyazlaştığını hissediyorum. Evet hazır. Dişler gerçekten de kar beyazı oldu. Ay işte maske dondu. Sanki hiç siyah nokta falan olmamış gibi. Ben iyiyim. Ama durun, yüzüme ne oldu? Aa, havanın gücü. Bana kesinlikle yardım edeceksin. Biraz soğuk peeling yapalım. Ah, cildim çok pürüzsüz ve güzel. Ah, tek kaş mı? Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Ah, tam da biraz tüy dökücü macun kalmıştı. Şimdi tüm gereksiz saçlardan sonsuza dek kurtulacağız. Buraya biraz sürelim. Ve bekleyelim. Ah, neredeyse yara bandını unutuyordum. Onu koparmayı kolaylaştırmak için macunun üzerine yapıştıralım. Pekala, şimdi kendimizi toparlamamız gerekiyor. Bu çok acı verici olmalı. Aa, acıtıyor. Grace, sakin ol. Şimdi uçacağız. Vay canına, ne kadar güzelleştim. Kızlar, sizler en güzel perisiniz. Çok güzelsiniz. Parlak bir makyaj yapmak istiyorum. Aa, ateşin gücü bana yardım edecek misin? Wow. Harika. Bakalım, ateşli eyeliner çekmeye çalışacağım. Vay be, inanılmaz ya. Biraz parıltı ekleyelim bu arada. Benim ateş gücüm var, parlamam gerekiyor. Hazır. Altın bana kesinlikle yakışıyor. Herkese ateşli selamlar iletiyorum. Mavi hep gözlerime yakıştı. İşte hayat hileleri her zaman makyaja bile yardımcı olur. Muhteşem eyeliner. Dudaklarıma biraz parlaklık katalım. Müthiş. Anladım. Makyajıma bir şey eklemem gerekiyor. Suyun gücü, bana yardım etmelisin. Biraz jele ihtiyacım var ve bir sürü parıltıya. Karıştırıyoruz. Ve hazır. Mavi farlarıma mükemmel uyum sağlayacak harika jel parıltılar. Harika görünüyorum. Benim güzelliğimden herkes bayılacak.
Yeşil renk cildimin parlaklığını vurguluyor. Böylesi daha iyi. Kesinlikle bir şeyler eksik ama. Aa, evet, kirpikler. Doğal kirpiklerime biraz yoğunluk katalım. Vay canına, bu çok daha iyi. Aa, sanırım bir şeyler buldum. Ne kadar güzel papatyalar. Makyajımda kesinlikle olmalılar. Papatya şeklinde çillerim var. Ve son dokunuş. Bu rujun rengi ise farlarımla mükemmel uyuyor. Harikayım. Dünyayı fethetmek için gidiyorum. Ne yapsam? Havanın gücü bana yardım etmeli. Havadar güzel eyeliner istiyorum. Vay be, ben de bunu istemiştim. Bunlar hayatımın en iyi eyeliner'i. Biraz inciler ekleyelim. Onlar da benim kadar narinler. Sanırım beni yeni bir şekilde gördüklerinde herkesin çenesi düşecek. Nasıl da güzelim. Devam edelim. Hey kızlar, siz muhteşemsiniz. Her biri eşsiz ve inanılmaz derecede güzel. Saçlarım beni hiç dinlemiyor. Anlıyorum kızım, bir saattir uğraşıyorum. Hiçbir tarak işe yaramıyor. Yoruldum. Aa, bir fikrim var. Saçlar korkunç ama havanın gücü kesinlikle bunu düzeltmeme yardımcı olacak. İşte tamamen farklı bir konu. Benim tarzıma çok yakışıyor. Kuş gibiyim, çok narin. Aha, bir fikrim var. Makyajımda inceler var ama saçlarımda yok. Buraya ve buraya da yapıştıracağım. Muhteşem görünüyor. Vay canına, kristaller. Onlara ihtiyacım var. Saçım muhteşem görünüyor. Biraz daha kristal ekleyelim. Baloda bir prenses gibi parlamak istiyorum. İnanılmaz. Of, saçlarım berbat. Özellikle Grace'in rüzgarları için. Aa, ateşin gücü. Hadi deneyelim. Vay canına, bu ateşli bir saç modeli resmen. Bu kıvırcıklar bana çok yakışıyor. Ay, kırmızı da var. Ben kesinlikle ateş kızıyım. Muhteşem. Aa, bu saç tokası kesinlikle ateşli imajımı tamamlayacak.
Aa, saçlarım taramak bile zor. Bundan nasıl bir şeyler yapabilirim ya? Ah, suyun gücü, her zamanki gibi yardımcı oluyorsun. Vay canına, ıslak saç tarzı. Biraz tatlılık ekleyelim. İşte bu tokalar. Siz Tina'ya bakın. Aa, kuyruklar kesinlikle benim için uygun değil. Ama harika bir fikrim var. Saçlarıma maşa yapalım. Hala doğanın gücüne sahibim. Bu yüzden kafamda tatlı bir şey olması gerekiyor. Evet, kafamda bunu görmek istiyorum. Saçım kesinlikle en iyisi olacak, göreceksiniz. Geriye çok az şey kaldı. Ve hazır. Geriye kalan tek şey güzelce taramak. Saçlarımızı böyle döndüreceğiz. Ama bir şey eksik. Doğanın gücü, yardımına ihtiyacım var. Saçıma canlı bir şey ekleyelim. Ne güzel ve narin çiçekler. Çok güzelim. Tina sen harikasın. Mary sen bomba gibisin. Linda tüm kalpleri yıkacaksın. Grace ne kadar naziksin. Kızlar kesinlikle pijamalarınızı güzel kıyafetlerle değiştirmeniz gerekiyor. Aa, benim bir fikrim var. Bir keresinde dolabımda muhteşem kırmızı bir elbise görmüştüm. İşte ihtiyacım olan şey bu. Elbise çok güzel. Ama etek ve crop daha da havalı. Baksanıza bana. Süper ama bir şeyler eksik. Biliyorum. Biraz ateş eklemem gerekiyor. Bu baskıyı sevdim. Harika. Son dokunuşlar, ayakkabılar, ateş küpeler ve kolye. Böylece herkes benim elementimin ateş olduğunu bilsin. Şimdi hazırım. Ben ne giysem? Of! Aa, bir fikrim var. Elbisemi kendim dikeceğim. İşte bitti. Bu elbise makyajımla mükemmel bir şekilde eşleşiyor. Dünyanın gücü, imajımı bitirebilir misin? Çiçekler tam isabet. Güzel küpeler, kolye ve parlak pembe ayakkabılar. Ben doğa prensesine benziyor muyum? Bence %100.
Uf, bu sıkıcı görünüyor. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Suyun gücü kimsenin bulamayacağı eşsiz bir kıyafet yapmamı sağlayacak. Sıradan beyaz tişörtü su perisi tişörtüne dönüştüreceğim. Ama bunun için onu boyamam gerekiyor. Bu çok kolay. Tişörtünüzü böyle büküyorsunuz. Böyle kapatıyorsunuz ve boyanın içine daldırıyorsunuz. Benim durumda bu mavi rengi olacak. Tabii ki baksanıza nasıl güzel oldum. Biraz da güzel ayakkabı, mavi küpeler ve tabii ki kolye ekleyelim. Bana öyle geliyor ki bunlar süper uyumlu görünüyor. Ay ne kadar da güzelim. Hazır. Kimsenin benden daha iyi bir imaj yaratacağına karar verdim. Kendi elbisemi kendim dikeceğim. Kuş gibi olacağım, hafif ve şık. Veya olmayacak. Of, bir şeyler ters gitti. Aa, tabii ya, benim hava gücüm var. O beni %100 hissediyor. Vay canına, işte hayalimdeki elbise. Bu hayatımın en güzel elbisesi. Gerçek bir prenses gibi görünüyorum. Son dokunuşlar ve kolyem. Hazırım. Ben harikayım. Vay canına, Tina doğanın gücü. Sen büyüleyicisin. Linda ateşin gücü, sihirlisin. Mary suyun gücü, muhteşemsin. Grace havanın gücü, müthişsin. Kızlar inanılmaz görünüyorsunuz. Erkekler zaten bu güzeller için deliyorlar ve kızlar kıskanıyorlar. Evet, bunlar aynı akıllı kızlar. Ama şimdi onlar güzellik kraliçeleri. Kızlar, onların kalplerini fethettiniz. Ne kadar güzeller. Ay neden ya? Ne güzel. Maviye bayılırım. Ve mavi pastayı yakaladım. Bu kadar. Ben de pembeyi seviyorum. Tıpkı kızlar gibi. Pastam da pembe. Çilekli. Vay canına, çok büyük renkli kekler. Neden bende siyah bir şey var? Umarım en azından lezzetli. Bunu biraz sonra öğreneceksin çünkü önce ben yemek istiyorum. Pastam jelibonlu gözlerle süslenmiş. Onlarla oynayabilirim. Sen oyun oynarken senden birkaç tane marmelat çalabiliriz. Ellerinizi çekin. Pastama dokunmaya kim izin verdi? Ve gözlerime sakın yapmayın. Tamam ama bağırma.
Ben kendimle gözlerimle başa çıkabilirim. Sanki ağzında kayboluyorlar. Ne hız ama. Evet, çünkü çok lezzetliler. Ne kadar olduğunu bile anlamıyorsunuz. Bakın. Sonuncusunun zamanı geldi. Bakın, sanki üçüncü gözüm varmış gibi. Ve gerçekten gerçek gibi, süper. Pekala, gözlerimi bitirdim. Artık pasta zamanı. Ne kadar lezzetli bir krema. Onu bitirmem gerekiyor. Mary, bunu görüyor musun? Bitti, krema bitti. Mary bak ne yaptı. Korkunç değil. Çok güzel pasta. Siz kıskanıyorsunuz. Benim sıram geldi. Umarım pastamın rengi onun zevkine hiçbir şekilde zarar vermez. İçinden bir ses bana pastanın iğrenç olduğunu söylüyor. Ya uyduruyorsun. Pasta çok kötü de değil. Çok lezzetli ve doyurucu. Öyle mi? Ama neden siyah brokoli kaçırıyorsunuz? Çünkü onlardan nefret ediyorum. Bana lezzetli bir pasta bile yeter. Ne diyorsun? Aslında tabağında ne varsa yemelisin. O yüzden ağzını aç. Bunu yemelisin. Yemeyeceğim. Kendin mi istemiyorsun? Tamam, biz sana yardım edelim.
What?
Aç ağzını dedim. Şimdi seni besleyeceğim. Yemeyeceğim. Uçak geliyor, ağzını aç. Ay, iğrenç. Brokoliden nefret ediyorum. Annen için ye bir tanesini de. Bu çok kötü. Yerken konuşmayız. Aferin. Sonunda ben de yiyebilirim. Bir tane güzel bir fikrim var. Bu brokolilerin yüzünden intikamımı alacağım. Iy, çok kokuyor. Neden? Kokuyor mu? Nasıl kokmuyor? Sen ne yaptın? Neden? Vay canına. Yüzün artık çilekli. Ve krema içinde. Ne olmuş yani? Bu çok havalı. Ama artık kek kadar lezzetliyim.
Gerçekten. Belki de bizi de onu atarsın içine.
I said get out!
Hayır. Daha iyisi onu kendim yerim. İşte burada tek yapmamız gereken şey beklemek. Vay canına, ne kadar eğlenceli bir şey. Nasıl çalıştığını anlamak kaldı. Her şeyi anladım. Bu basit bir sakız makinesi. Ve ben ona çok mutluyum. Bende de öyle. Ama gerçi makinem çok büyük. Tamam, Zak makinesini sarılmaya çalışırken şeker almak için oynamaya çalışacağım. Yaşasın, şanslıyım. İlk defa oynuyorum ve zaten kazandım. Ama neden makine sadece bir sakız veriyor? Daha fazlasını istiyorum. Çok güzel. Muhtemelen birkaç kez oynamalıyım. Hey, aptal makine. Hiç çalışmıyor. Ne yapacağım artık? Sakızı nasıl bulacağım? Tabii ya, onu kırabilirim. Ve o zaman alacağım. Ya bu çekiç mi? Komik mi? O zaman buna ne diyeceksiniz? Al sana. Elveda makine. Merhaba sakız. Her şey mükemmel. Al bakalım. Her şey mükemmel. Çok güzeller. Bakın onlardan gerçek sakız çıkıyor. Vay canına. Susie'nin sakızları çok lezzetli görünüyor. Bu yüzden sakızlarımı makineden çabuk çıkarmak istiyorum. Gerçi bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bence bu çok zor. Ya hiçbir şey bilmiyorsun. Bunu yavaşça yapmalısın ve dikkatlice. Bu kadar acele nereye ediyorsun? Yavaşça. Her şeker doğrudan deliğe düşmeli. İşte bu. Eşsiz Zak yine herkesi kurtardı. Bunun için ona bir ödül verilecek. Tüm bu sakızlar. Daha neler? Sensiz de biliyordum. Ver bana. Ve sana da bu. Vay canına, sakız yemenin ne kadar uygun bir yolu var. Ellerimi de kirletmedim, makineyle de uğraşmadım. Sadece sıradan bir zaka ihtiyacım var. Böyle mi teşekkür söylüyorsun? Tamam ama önümde bir sürü sakız var. Tek yapmam gereken makinenin içine para koymak.
Vay canına. O kadar çok sakız düştü ki. Bana uzun süre için yeter bu sakız. Kızlar, herkesin sakızı vardı ama neden kimse balon şişirmeyi düşünmedi? Bilmiyoruz. Ama ben biliyorum çünkü kesinlikle bana kaybedeceksiniz. Bakın. Görünüşe göre balonun çok büyük. Şuna bak, Zak gidiyor. Tut onu. Zak, hayır nereye, dur. Yardım edin. Ay. Aa! Evet, çok komikti. Görünüşe göre astronotumuz dünyaya geri dönüyor. 5 dakika uçuş iyiydi. Zak, çok komiksin. Çengeli yine ama neyimize? Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Sanırım bu topların içinde bizi bekleyen lezzetli bir şey var. Önce ben olayım bari. Kontrol edelim.
Okay, here we go.
Bakalım. Vay canına. Bunlar sadece lezzetli şeyler değil. Skittles tatlıları. Süper. Bayağı çoklar. Muhteşem. Hepsini bir kere de almak istiyorum. Lezzetli. Harika. Pekala Zak, şimdi sen olacaksın. Evet, topun üzerindeki yazıya göre içinde çikolatalı şurup bekliyor beni. Ben en iyisi waffle'la onu yemek. Bu yüzden hemen waffle değiştireceğim. Kahretsin, üzerime döküldü. Sanırım waffle'la biraz yanıldın. Sola koymalıydın. Çok komik. Neyin harika olduğunu biliyor musunuz? Şimdi üzerimde komik bir çikolata bıyığı olacak. Evet, çocuk gibi ya. Belki de bir kedi gibi. Bu hiç komik değil. Hadi ama çok sıkıcısınız. Ben iyisi waffle yerim. Peki ben ne yapacağım? Eğer topu delersem Fanta üzerime dökülür. Sanırım bir toptan Fanta içebilirim. Sanki daha iyi olacak. Ve lezzetli aynı anda.
Hey, siz neden ayağa kalktınız? Oturun, uzak durun. Aç gözlü. Keşke ona bir şekilde ders verebilseydik. Tabii ya, bir fikrim var. 1, 2, 3. Ne yaptın sen? Artık her yerim yapışkan ve ıslak. Bir dahaki sefere aç gözlü olmayacaksın.